Evet değerli arkadaşlarımız, şimdi biz motorumuzu yağı değiştiriyoruz. Bu motorun yağı değiştirdiğimiz için ilk önce motorun kapağını açıyoruz ve bunu temizleyici kaydırıcı koyuyoruz şuraya. Ondan sonra motoru çalıştırıyoruz. 5-10 dakika çalıştıktan sonra kapatıyoruz. Ondan sonra yağımızı değiştiriyoruz. Biz bunu 10.40'tan 5.30'a çeviriyoruz. Yani daha ince yağ test edeceğiz.
Arabada bir litre yağ yok.
He? Ben kirkoyu da indirdim.
Şimdi 5.30'u takacağız. İçindeki yağ bu. 10.40. Şimdi de 5.30'u koyacağız arabaya.
Ne için?
Koyacağımız yağ da bu.
Bez olmuyor. Arabada gazete yok mu Sofi? Yok, oradan ondan geliyor.
Üst kapağı da açtım.
Abi
Bunu gerçekten içeri.
Ondan hava alakası var mı?
Aziz abi ana merkezin oradan hava alırsa araba bozuk çalışır değil mi?
Tabi orayı körleyeceksin. Sen ana merkezi tabi canım sen onun hem de nasıl bozuk çalışır? Patlatma bile yapar. Hava yakıt karışımı bozulur. Hı, güzel.
Değerli arkadaşlar, şimdi petrola geldik. Yakıtımızı da doldurduk. Şimdi yola devam değerli arkadaşlarımız. Şu anda Diyarbakır'da dönüyoruz. Urfa 120 kilometre kalmıştır. Bu videoları sizin için yağımızı değiştirdikten sonra sizin için kısa kısa videoları kesip birleştiririz. Allah'ın izniyle sonuna kadar varacağız. Evet, döndük. Hayırlısıyla yolumuz az kaldı. Şimdi burada otobana gireceğiz.
Burası Nur Dağı. Yani eski şoförlerden herkes bunu biliyor. İsmi Gavur Dağı olarak geçiyor. Bunu 3 tünel 5 tane viyadük ile birbirine bağlayıp bu nedenle feraha kavuştuğu için artık ondan sonra ismi Nur Dağı olarak adlandırıyor. Bu en büyük viyadük ve yüksekliği 75 metre civarında olan bir köprü yüksekliğidir. Ve devam ediyoruz. Önümüzdeki tünele geçersek. Evet değerli kardeşlerim, sonuna kadar dinlediğiniz için sizi teşekkür ediyorum. Bu Albea 16 yani 1.6.16 Valve 10'a 40 değil 5'e 30 kullandık. Yağ eksiltmesini yapıyor. Sentetik yağı kullandık. Araç bununla gitmiyor. Yağ yani hız daha fazla alıyor ama yağı eksiltiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.